Etmek çok normal. Şimdi birinci gol net offside.
Onu konuşalım. Evet.
Net offside ama nereden görüyoruz biz bunu? Çok durdurarak. Halbuki böyle bir geçiş, bir geçiş var orada hızlı.
Evet. Var.
Ama yapmaması lazım hata. Onları görmek için oradasın. Çünkü yardımcılar da artık profesyonel oldu.
Evet.
Sen onu görmek için oradasın. Ee, hakemin onu görmesi lazım.
Bir de Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu'nun pozisyonunda şöyle bir durum var. Kart çıkarmasan anlayabilirim. Orada karşılıklı itişiyorsun, kakışıyorsun. Orada da Emre bir şey yaptı filan diye değerlendiriyorsan ben katılmıyorum. Okey, bir şey diyemem yani. Orada gördü. Onun da şiddetli bir darbe olmadığını düşündü. Vermedi. Katılmıyorum ama anlarım. Ama sarıyı çıkarıyorsan anlamam. Topla hiç alakası olmayan bir pozisyonda. Var mı top ortada?
Yok.
Yok ortada. Sen rakibine şunu yapıyorsan bu ya kırmızı karttır ya hiçbir şey değildir. Sarı olmaz. Bir adamın ağzına sarılık vurulmaz.
Dudağı kanatılmaz sarılık değil mi?
Ya kanasın kanamaz.
<laughs>
Ağza, ağza sarılık vurmak diye bir şey yok. Ağza vuruyorsan bu kırmızıdır.
Emre Sarı'ya da itiraz etti. Ben bir şey yapmadım dedi.
Emre eder. <laughs> Değil mi? Emre eder. Emre edebilir. Ee, tekrar ediyorum. Ağza sarılık vurulmaz. Ağza kırmızılık vurulur. Dolayısıyla burada hakem itiraz etmek, hakemin maçın dengesini bozduğunu söylemek, avantajı bir yerden bir yere kaydırdığını söylemek son derece mümkündür. Zaten Mete Kalkavan çok kötü bir hakem. Demin Rıdvan Hoca'yı dinledim. Çok önemsediğim için dinliyorum tabii. Katılmıyorum ama. Yani Mete Kalkavan istersen dinlendir, istersen ayağında pışı pışı salla.
Fark etmez diyor.
Olmaz, kötü hakem. Yani o kadar kötü bir hakem ki Galatasaray savunmasında oynar. Kötü yani.
Nasıl?
Kötü yani. Yani Galatasaray savunması ne kadar kötü, o da o kadar kötü.
Hayır.
Kötü yani.